Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin zayıf ekiplerinden Granada ile ligin sıradan ekiplerinden Rayo Vallecano karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Granada, deplasman ekibi Rayo Vallecano'yu ağırlıyor. Ev sahibi Granada Atletico Madrid deplasmanından mağlubiyet ile döndü ligin ilk haftasında ve oyun olarak hiç iyi görünmedi. Deplasman ekibi Rayo Vallecano ise iyi bir oyunla galibiyet almayı başardı ve benim için bu maça da favori çıkıyor. Senelerdir çok iyi bir kontra atak futbolu oynamayı başaran deplasman ekibi, bu maçta da rakibinin canını yakabilir. Vams, tahmin MS2 oran 2.49.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.